Sahiptir. Ve Kur'an Allah'ın varlığını ispat etmeyi zait görür. Siz hiç Kur'an'ın hiçbir tarafında Allah vardır benzeri bir cümleye rastlayamazsınız. Neden? Bunu gereksiz görür Kur'an. Çünkü Allah'ın varlığını ispat etmeye gerek duymaz. Varlık Allah'ın varlığının ispatıdır. Varlığın tamamı. O nedenle Allah'ın birliğini ispat eder Kur'an. Onun üzerindedir. Varlığının değil. Varlık Allah'ın varlığının ispatıdır. Üç tuğlayı üst üste görseniz yoldan giderken zihniniz ilk anda bunu buraya kim koydu mu dersiniz. Allah Allah. Hiç şöyle diyen bir adama rastlar mısınız? İnsanlığın tamamını geçirirsiniz. Allah Allah, tuğlalar da kendi kendine üç üst üste durmuş. İnsanlığın tamamını geçireceksiniz. 6,5 milyar oradan geçireceksiniz. Bir tane içinden çıkar mı? Allah Allah. Efendim? O klinik vakadır o zaman. Onu oraya götürmek lazım. Ama üst üste yolunun önüne üst üste dizilmiş, istif edilmiş, güzel bir biçimde istif edilmiş üç tane tuğlayı görse bunu buraya kim koydu der. Çoğu cümleyi, çoğu ihtimalleri çoğalt dersiniz. İkinci ihtimal, bu yoldan geçenlerden biri koymuştur. Üçüncü ihtimal, şu evin sahibi dizmiştir. Dördüncü ihtimal, burada herhalde bir arazi vardı, onu işaret ettiler. Beşinci ihtimal, herhalde tuğlacı yoldan giderken döktü, arkadan gelen biri de bunu üst üste. Bakınız ihtimallerden hala gelemedik kendi kendisine dizildi diye. Yani 50 tane saydırın, ya bu tuğlalar kendi kendine üst üste efendim. Allah'ın kulu. <laughs> Ya tuğla burun hepsi. Üst üste üç tuğlaya bile bir fail biliyorsun. Zihnin Allah'ın varlığını peşinen kavramasının delili üç tuğla meselesidir. Başka bir şeye gerek yok. Başka bir şeye gerek yok. Evet, tuğla risalesi. Efendim. Eğer bunu anlamazsa başına tuğla düşsün adamın. Ne diyelim yani? Dolayısıyla vahiy bu kadar yani celi, bu kadar açık bir hakikati ispat için dil dökmez. Görüyorsunuz yani. İnsan zihni buna kodlanmış. Genom projesinin iki hekiminden biri Tanrı geni diye bir şey tutturdu son dönemlerde. O 40 yıllık da ateistmiş. En sonunda itiraf ediyor zaten. Artık inanıyor. Efendim. Bu genom projesini çıkaran adam. Efendim, yani gen haritasını çıkaran adam.
En sonunda insanın iç dünyasında nörofizik şeyler yapıyor, deneyler yapıyor. Yüzlerce insan üzerinde. İnsanın genetik olarak Allah'ın varlığına inanmaya kodlandığını tespit ediyor bir takım nörofizyolojik testler sonucu. Onların öyle tespit etmesi sadece Rabbimizin insana koyduğu bir şeyi bulduğu anlamına gelir. Onlar bulmadan da biz bulmuştuk. Efendim, biz biliyorduk. Dolayısıyla bu manada Allah'ın varlığını ispata gerçekten ihtiyaç yok. Çünkü üst üste konulmuş üç tuğlayı bile bunu buraya kim koydu diye hiç düşünmeden kendiliğinden insiyaki olarak söyleyen bir insan mutlaka bu karmaşık, bu mucizevi, etrafında mucize olmayan hiçbir şey yok. Bana mucize olmayan bir şey gösterin, size mucize göstereyim. Gördüğünüz her şey. En basit canlıdan tutun, en karmaşık canlıya kadar. Hatta cansız dediğiniz varlıklardan tutun. Bana bir varlık gösterin ki mucize olmamış olsun. Dolayısıyla bu noktada aslında Allah'ı bilmenin varlığa bakışımız, eşyaya bakışımız, hayata bakışımız, kendimize bakışımız üzerindeki o değiştirici ve dönüştürücü etkisini bir düşünsenize. Rabbimizi bilmek, kendimizi bilmek manasına gelmiyor sadece. Rabbimizi bilmek aslında mutluluk manasına geliyor, biliyor musunuz? Mutluluğun sırrı nedir bir diye sorsanız Allah'ı bilmektir. Mutluluğun sırrı Allah'ı bilmek. Çünkü mutluluk diye bir ırmak akıyorsa Allah'tan çağlıyor. Kaynağı Allah'tır. Kaynağı Allah olmayan bir mutluluk tanımı olamaz. O zevki mutluluk zanneden şaşkındır. O mutluluğu görmemiş ömründe. Zevki ve hazzı mutluluk zannediyor. Yanlış tanım yapıyor. Gerçek mutluluk Allah'tan çağlayan bir ırmaktır. O ırmaktan içen mutlu olur. Onun için mutluluğun tarifi Allah'ı bilmektir. Zamanımız doldu. Elbette ki Allah'ı tanıtma konusunda ben yeterli değilim.